Yayınıma hoş geldiniz. Zengezur'la ilgili müjdeyi verdik. Evet, Paşinyan imzayı attı. Zengezur'u açalım dedi. Karayolu ve demiryolu başlayacak çalışması. Tabii ki Türkler Zengezur'a girdi mi çıkmaz. Ermeniler bazen bizi iyi tanıyor. Ve Erivan'da ortalık yine karıştı. Bildiğiniz üzere Ermenistan ortalık karışık. Kaos var Ermenistan'da. Çünkü Zengezur'la ilgili Rusçu Ermenilerin sahaya çıkması bekleniyordu. Dışişleri Bakanlığı'nı ablukaya aldılar. Giriş ve çıkışları kontrol ediyorlar. Yani Mirzoyan bu konuda çok çabaladı. Mirzoyan'ı cezalandırmak istiyorlar. Ermenistan hükümetini düşürmek istiyorlar. Bu konuda evet söylemiştim. Avrupa Birliği'nin polisiye tedbirler anlamında Erivan'a koruma göndermesi gerekiyor. Muhtemelen bu durum Ruslara çarpıyor gibi. Bölgede Rusların kışkırttığı yığınlar, Rusçu Ermeniler Ermenistan Dışişleri Bakanlığı'nı kuşatmış durumdalar. Aliyev'in keyfi yerinde. Tabii ki neden olmasın. Bu sefer Aliyev'e tamamıyla söz verildi ve anlaşmalar yapıldı. Çalışmalar başlayacak ve bu konuda devlet olarak güvence verdi Ermenistan. Bunun sonucunda şu anda bu ayaklanmaları zaten Ermenistan bekliyordu. Bu ayaklanmaları beklediği için de tabii ki önlemlerin alınması gerekiyordu. Özellikle bakanlığın işgal edilmesi bunun bir göstergesi. Zengezur müjdesini ilk Erdoğan'la paylaştı. Anlaştık, Zengezur'la ilgili imzalar atıldı. Paşinyan kabul etti dedi. Hepimiz sevindik. Türk dünyasının birleşmesi önemli. Çünkü çok çektik. Çin ve Rusya bölgede sinsi planları var. Ukrayna'da güç kaybeden Rusya'ya sevindik. Çin de inşallah aynı akıbeti Tayvan'da yaşayacak. Ama şu bir gerçek ki artık bu süreçten sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Zengezur koridoru ile ilgili Çin'den gelen trenlerin ve birçok adımın da buradan gerçekleşmesi olası. Ama şu bir gerçek ki Türk dünyası karadan birleşiyor. Bu öyle böyle değil. Tabii ki bunu hazmedemeyen Rusya bir nevi Ermenistan'ı medya ve içerideki uzantıları yoluyla karıştırdı. Size söylemiştim. Orada artık protestocular muhalefet liderlerinden İshakan Saghatelyan adlı şahıs tarafından organize ediliyor. Rusya'nın adamı olduğu da belirtiliyor. İşte burada Ermeni polisi çok yoğun çaba sarf ediyor. Kışkırtılmış halkla uğraşıyor. Gerçekten öyle. Kışkırtılmış halk yığınlarıyla uğraşıyor. Şu anda ablukaya almışlar binayı ama bu binadaki ablukayı kırmak için polisin göz yaşartıcı bomba kullanması lazım. İşte bu bir önemli ayrıntı ama bir gerçek var ki Rusya'da muhalefet son kozunu oynayacak. Bir devrim planlıyorlar. Yani Paşinyan'ı devirmek için Rusya düğmeye bastı. Sizi şimdi Erivan'daki bu sıcak görüntülere baş başa bırakalım. Ortalık bayağı karışık gibi. Erivan-Antalya arası uçuşlar başladı. Daha önce de İstanbul'la uçuşlar başlamıştı. Birçok kişi memnun olmuştu bundan. Paşinyan ülkesini zenginleştirmek, bu makus talihini değiştirmek, dilenci kılığından çıkarmak istiyor. Ama demin gördüğünüz aşırı sağcı denilen ama dışarıdan kontrol edilen yığınlar ise sadece verilen paralarla yaşamak istiyorlar. Gerçekten böyle. Demek istediğimiz şu, şu anda Paşinyan'ı devirmek için muhalefet tüm gücüyle saldıracak. Bir hafta 10 gün direndi direndi. Daha sonra göstericiler azalacaktır. Bu bir hafta önemli Ermenistan için. Çok önemli. Burada Ermenistan'ın Erivan Büyükelçiliği'nin, pardon Emniyet Müdürlüğü'nün büyük bir neyi var? İhmali var. Görüyorsunuz. Şu anda Erivan'daki Emniyet Müdürlüğü'nün yaptığı bu duruma bakarsanız benim dediğimi anlarsınız. Şu anda evet gördüğünüz gibi kalabalık itiliyor. Kalabalık itiliyor ve kalabalığı şu anda sürükleyerek içeri yolluyorlar. Yani burada bir Erivan Emniyet Müdürlüğü'nün bir ihaneti var.
Planlı programlı. Tekrar bakalım. Bakın. Gelen kişi sayısı belli. Çok fazla değil. Bakın çok fazla değil. Şu anda tekrar sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 2, 23, 24, 25. Neredeyse polis de o kadar var. Ve ellerinde jopla bile almamışlar. Sadece barikat kurmuşlar kollarıyla ve ne gaz kullanıyorlar, ne jop kullanıyorlar, hiçbir şey yok. Soruyorum size, böyle bir şey olabilir mi? Burada resmen Paşinyan içeriden ihanete uğruyor. Polis sanki istikrarı sağlayamamış gibi bir izlenim oluşturuluyor. Bu büyük bir oyundur. Bu bir Paşinyan'ı devirme oyunudur. Bu Paşinyan'ı saf dışı bırakma oyunudur. Gerçekten öyle bir kompozisyonla karşı karşıyayız. Resmen oyun içinde oyun var ve bu oyun içinde oyun gerçekten değişik bir oyun ve özellikle çok gerçekten çok garip bir oyun. Dediğim gibi, evet dediğim gibi şu anda olaylar böyle düşünün. Evet bakın. Bakın gördüğünüz gibi resmen bir provokasyon var. Emniyet müdürü bakın. Orada emniyet sağlamakla görevli olan kişi orada resmen polisi tutuyor. Kendisi tutuyor. Şu anda kalabalık gördüğünüz gibi içeriye saldırıyor ama şöyle devasa bir kalabalık yok. Şu anda içeri girdiler. Polisler görevini yapar gibi gözüktü. Yani oyun burada belli. Demek istediğim husus şu. Bu karışıklıkları büyütmeyin. Bu karışıklıklar birkaç güne iyice yatışacak. Bu karışıklıklar belki özellikle birkaç gün sonra daha da azalacak ve böyle bir olay, böyle bir evet haksızlık, böyle bir provokasyon amacına ulaşamayacak. İnşallah bir dahaki yayında görüşeceğiz. Yepyeni konu ve gündemlerle. Ama Zengezur Koridoru için müjde geldi dedik ama Erivan'da da aşırı sağcılar, aşırı milliyetçiler, faşistler, şu anda Ermeni faşistlerin büyük bir direnci var karşımızda. İnşallah çatlasınlar patlasınlar. Turan gelecek. Zengezur'a girersek dedikleri gibi çıkmayacağız. Oralarda güvenliği bahane edeceğiz. Bir şeyleri bahane edeceğiz. Çıkmayacağız oradan. Kontrolü de biz sağlayacağız. Rusya Ukrayna'da zor durumda. Ukrayna'da felaket zor durumda. Bütün dünyadaki kuvvetlerini çekiyorlar. Gerçekten zor durumdalar. İnşallah bir dahaki yayında görüşene kadar şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere.